Kanalımdan herkese merhabalar. Mervenin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için domates yatağında tavuk köfte tarifini hazırladım. Yapımı oldukça pratik, bir o kadar da lezzetli bir tarif. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimizin yapımına geçelim. Tavuk, patates ve soğanımı önceden hazırladım. dört yüz gram kadar tavuk butlarımı hazırladım. Dilerseniz göğüs eti de kullanabilirsiniz. Onları rondoma alıyorum. iki üç dakika kadar rondodan geçireceğiz. Soğan ve patateslerimi de dört beş parçaya ayırdım. Tavuklarımın üzerine ekliyorum. Hepsini aynı anda rondodan geçireceğiz. Dilerseniz bu aşamada sarımsak da kullanabilirsiniz. Ben kullanmadım. bir iki dakika kadar rondodan geçirdik. Kıvamı gördüğünüz gibi olmalı. Yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı kadar galeta unu ekliyorum. Patates ve soğanımızın suyunu sıkmadığımız için kıvamını ayarlamak için gerekirse bir yemek kaşığı da galeta unu kullanabilirsiniz. Ardından bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı pul biber ve bir çay kaşığı da isot ekledim. Bir adet de yumurta. Biraz karıştırıp elimizle yoğuracağız köftelerimizi. Köftelerimizi yoğurduk arkadaşlar. Ben harcımı hiç dinlendirmeden direkt şekil veriyorum. Hafif elimi yağlayarak.
Gördüğünüz şekli verdim arkadaşlar. Harcımız bitene kadar aynı işlemi yapıyoruz. Çok bereketli bir köfte oluyor arkadaşlar. Tavamı ocağımıza alıp içerisine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Ardından içerisine köftelerimi bırakıyorum. Köftelerimiz kızarırken kalan harcımıza tekrar şekil veriyoruz. Ters düz edip her iki tarafını kızartıyoruz. Orta ateşte. Kızaran köftelerimizi alıyoruz arkadaşlar. Bütün köftelerimizi kızarttıktan sonra aynı yağın içerisine rendelemiş olduğumuz iki adet domatesimizi pişiriyoruz. Suyunu çekene kadar.
Ardından üzerine bir çay kaşığı kekik ekliyorum. Bir çay kaşığı da tuz. Domateslerimiz suyunu çekti. Domates sosumuz da hazır. Pişen domates sosumuzun üzerine tavuk köftelerimi diziyorum. bir iki dakika kadar bu şekilde de pişirdikten sonra ocağımızın altını kapatıp servis edebiliriz. Gerçekten çok lezzetli bir köfte oluyor. Tarifimi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Köftelerimin iç dokunuşunu da sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten harika oldu. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.